Show Jumbo Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir videoyla birlikte karşınızdayım. Evet, sadece ben karşınızda değilim.
Evet.
Utku kardeşim de karşınızda. O da sizlere bir merhaba desin.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün geldik hem fuar için e, ama fuardan öncelikli tabii ki Sefa kardeşimiz için geldik. Fuar bahane yani aslında e, hani sadece evcil hayvanlar fuarı ama önemli olan Sefa'yı görmekti.
Evet.
Buralara geldik Allah'a şükür.
Utku aradı beni sağ olsun. Yani e, Ankara'ya gelip beni araması gerçekten beni e, gururlandırdı arkadaşlar. Birlikte Ankara'da Pet Fuarı'na gideceğiz. Petzoo'nun şu anda arkadaşlar fuarı var. Yani bugün ayın on altısı, on yedisi ve on sekizinde fuar Ankara'da Altın Park'ta fuar alanında olacak. Gidip gezmek isteyenler de gezebilirler. Biz şimdi Utku'yla birlikte oraya gideceğiz. Size güzel bir içerik sunmaya çalışacağız. Karadeniz Üretim YouTube kanalımda da yine farklı videolar olacak.
Evet.
O da kendi kanalında videolarını açacak. Ee, biz şimdilik arabamıza binip yavaş yavaş fuar alanına gidelim. Ankara'da Evcil Hayvanlar Fuarı'na geldik. Arkadaşlar ben video öncesinde şöyle bir gezinti yaptım. Burada çok aman aman bizi ilgilendiren, yani benim ilgi alanıma giren e, şeyler yok. Çoğunluk kedi köpek mamaları, kedi köpek kumları, malzemeleri. Kuşlarla alakalı çok bir şey bulamadık. Yok açıkçası. E, genel olarak yukarıda horozlarımız var, köpekler var. Onlara baktık ve sizlere bir video sunacağız. Arka kameraya geçip müzik eşliğinde videomuza başlayalım.
Evet değerli dostlar, bu Aksaray Malaklısı mı?
Evet, Aksaray Malaklısı.
Maşallah görüyorsunuz. Bunda yani bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama arkadaşlar kafası benim kafamın üç katı gelebilir.
Reis.
Gelir herhalde.
Yani şu şekilde iri bir köpek. doksan kilonun üzerinde, yüz kiloya yakın. dört yaşında. Kendi ırkının içerisinde en iyilerinden bir tanesi diyebiliriz.
Evet.
Güzel bir köpek. İsmi Reis.
Reis. İsmi de Reis arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten maşallah diyelim. Gayet güzel. Böyle yaşı da genç gibi duruyor.
Yaşı
otuz sekiz kırk aylık falan.
dört yaşına yaklaştı.
Tamam.
Yani genç sayılabilir. Orta yaşlı. Yani dört yaşında bir köpek.
Maşallah. Kendi ırkımız arkadaşlar.
Evet.
Sahip çıkalım. Sahip çıkanları da destekleyelim. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, burada da arkadaşlar endemik hayvanlarımız olan Ankara keçisi maşallah. Yöremize ait eşkışkın. <laughs> Ona benzer bir şey oldu. Yöremize ait keçimiz arkadaşlar. Maşallah. Şöyle bilgisini de şuraya güzelce koyalım. Sizler okursunuz arkadaşlar. Yine endemik hayvanlarımızdan Ankara kedisi. Şöyle hemen gösterelim. O da burada her kedinin yaptığını yapıyor. Uyuyor arkadaşlar.
Yine burada Ankara güvercinimiz mevcut. Maşallah gayet güzeller bunlar da. Yine burada Angora tavşanı dediğimiz Ankara tavşanımız var arkadaşlar. Hemen onun da şöyle bilgilerini burada durdurup izleyebilirsiniz.
Evet, tüm yarışmaların vazgeçilmezi olan kanaryalara yine geldik. Yine burada derece alan kanaryalar mevcut arkadaşlar. Finchler, Golden Finchler, kanaryalar var. Burada bir de Karadeniz üretim var. <laughs> Kardeş kolay gelsin. Video mu çekiyorsun?
Teşekkürler. Evet, video çekiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Takipçilerine selam olsun.
Aleykümselam. Evet. Ama burada yine muhabbet kuşu yok.
Evet, bir de Sultan var. İşte ee, Utku da yanımda. Yarışmaların vazgeçilmezi kanaryalar.
<laughs> Evet.
Yani ciddi derecede e, ülkemizde bir kanarya merakı var arkadaşlar. Muhabbet kuşu var sanırım. Bir tane iki tane de olsa görecek miyiz? Sanırım göremeyeceğiz. Evet, göremedik arkadaşlar. Olsun, biz yine de seviyoruz.
Evet.
Yine de yapıyoruz. Hiç önemli değil. Burada da yine derece alan kanaryalarımız mevcut. Değerli dostlar, videomuzun bu bölümünde burada bitirmiş olduk. Umarım güzel bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.